Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tekrardan yeni video ile tekrar beraberiz. Bugün sizlere Pardus 21 kurulumunu göstereceğim. Bir arkadaşımız bana sormuş. Muhtemelen şu anda sorusunu ekranda görüyorsunuzdur. Bir arkadaşımız sanırım dündü. Sorusunu sormuş ve biz de arkadaşımızın cevabını verelim. Pardus kurulumu. İlk önce Pardus 21 kurulum ekranında Türkçe ya da İngilizce olarak iki tane dil seçeneği var. Türkçeyi seçip Enter'a basıyoruz. Buradan böyle bir ekran geliyor karşımıza. Burada normal Pardus'un çalışan bir haliyle kullanmak istiyorsunuz. Pardus çalışan, F klavye ve güvenlik olarak 3 şekilde çalıştırabilirsiniz. Bilgisayarınızın klavyesi Q ya da F olmasını anlamanız için de en başındaki harfi Q ya da F'dir. Klavye Q oluyor. F klavyesinde ise F oluyor en başında. Biz direkt kurulumu için grafik arayüzle kur seçeneğine tıklıyoruz. Bekleyelim. Zaten Linux gibi işletim sistemi, Linux, Pardus gibi işletim sistemleri Debian altyapısında olduğu için kurulumları falan aynı. Turkish Türkçe. Continue. Türkiye. Devam. Türkçe Q düzeni. Ve evet, kurulum ortakları falan filan. Ve evet, burada bize makine adını soruyor. Pardus yapalım. Devam diyelim. Yeni kullanıcının tam adı diyelim. Root Hydrax yapacağım. Siz kendi isminizi yazabilirsiniz. Hesabınız için kullanıcı adı otomatik olarak veriyor. İsterseniz buraya parolanızı yazabilirsiniz. Ben devam diyorum. Milla bize parola yazdıracak. Şuraya 1, 2, 3, 4 diye parola oluşturalım. Devam diyelim. Şimdi yardımcı ile diskin tamamı kullan. LMV ile ayarla. Yardımcı diskin tamamı kılavuzla diskin tamamını şifrelenmiş LMV ile kullan var. Bir de elle olarak var. Bu elle ile devam dediğinizde siz otomatik olarak hepsini şey yaparsınız. Bakın iki kere tıkladığımızda bu aygıtın tamamını seçtiniz. İki kere tıkladığınızda buradaki boş alanlara otomatik olarak siz bölümlersiniz, şey yaparsınız falan filan. Ben bölümle yardımcısını kullanarak bölümle diyorum.
Yardımcı ile bu şekilde, evet, tamam. Dosyaları tek bir bölümle seçeneğini seçerseniz, yeni kullanıcılar oluşturursanız bu daha iyi olur. Ya da ayrı home bölümü ya da var ve TPM bölümleri olan seçeneği de seçebilirsiniz. Ben bunu kullanacağım ve devam diyorum. Bölümlemeyi bitir ve değişiklikleri kaydet diyorum. Burada bakın ayırdığı alanları bize gösteriyor. Ne yaptığını burada bize gösteriyor. Herhangi bir yanlışlık varsa buradan bakıp yanlışı düzeltebilirsiniz geri dön diyerek. Bölümlemeyi bitir ve değişiklikleri diske kaydet diyeyim. Devam ediyorum. Evet deyip devam. Ve artık sistem kuruluma başlıyor. Bu işlem bittikten sonra ben kaydı devam ettireceğim. Evet, şimdi sistem yüklemesi kuruldu. Şimdi grup ön yükleyicisi kuruluyor. Bu giriş yapılırken, işletim sistemine giriş yaparken ekranınıza hangi işletim sistemini seçeceğinizi soran bir bölüm. Bunu birinci sürücünüzü yüklesin mi diye soruyor. Bunu evet deyip devam edin. İkinci bir sürücünüz varsa onu seçin. Seçiniz, yoksa kurulamaz. Şimdi buradan grup ön yükleyicisi kur ekranına geldik. Buradan aygıtı elle geri değil, burada otomatik olarak seçilen ekrana seçip devam diyoruz. Ve grup ön yükleyicisi kuruluyor. Tamamen bir şekilde. Şimdi kurulumu bitiriyor. Bekleyelim bir ilk önce burada kurulumu bitirsin. Evet, kurulum tamamlandı. Şimdi sıra bilgisayarınızı yeni sistem ile açmaya geldi diye bir mesaj geldi. Şimdi burada devam diyoruz ve otomatik olarak bilgisayarımızı yeniden başlat diyecek. Bekleyelim burada. Kendisi halletsin, ne var ne yok. Bu arada hiçbir şey ellemeyelim burada. Ne kurulum USB'sini ya da CD'sini çıkartalım. Hiçbir şekilde ellemiyoruz. Evet, şu anda kurulum tamamlandı. Sistem kendisini otomatik olarak yeniden başlattı. Şimdi bizim karşımıza iki tane bu şekilde bir seçenek gelecek. Buradan pardus gnu/linux olan seçeneği enter yapıyoruz ve Pardus'u başlatıyoruz.
Ve evet, gördüğünüz üzere Pardus'u bilgisayarımıza kurabildik. Kurulumunu başarılı bir şekilde tamamladık. Buradan hemen belirlediğimiz şifreyi belirleyip yazıp giriş yapıyoruz. Belirleyip ne saçma bir cümle oldu ya. Ve evet, bağlantıyı da kurulduğunu yazdı bize ve evet, karşımıza aynı Windows Vista'daki gibi bir karşılama ekranı geldi. Pardus 21, hoş geldiniz. Bu uygulama Pardus'u hazırlamanız için size yardım olacaktır. İleri diyelim. Buradan masaüstünüzü seçiyorsunuz, şey yapıyorsunuz, arka planınızı. Şu güzelmiş. Bu olabilir. Şöyle aşağıda inelim. Şu olsun. İleri dedim ve koyu temayı da kullanalım. Görüntü ölçeklendirme %100'de kalsın. Böyle iyi. İleri diyelim. Türkçe Q klavye, F klavye ya da İngilizce klavye ekleyebiliyoruz. Klavye göstergesini panelde göster diye bir seçenek var. Yani farklı klavye seçeneklerini şuradaki gibi görev çubuğunda göstermenizi yarıyor. Ve kısa yollarını gösteriyor şimdi buradan. İsterseniz kısa yollarını ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ben şimdi kapat deyip Pardus'u kurulum ekranını kapatıyorum. Evet, Pardus kurulumu da bu şekildeydi. Evet, Pardus kurulumu da bu şekildeydi. Evet, beni izleyen arkadaşım umarım yararlı olmuştur. Farklı sürümleri istiyorsan onları da gösterebilirim ama büyük ihtimal kurulumu aynıdır. Sadece sürüm düşük olduğu için biraz daha zorlayacaktır diye düşünüyorum. Neyse, lafı daha fazla uzatmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.